Selam küre dünyanın sakinleri. Bugünkü videomuzda sözde Düz Dünya Akademisi'nin uçuş yalanını patlatacağız. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Sözde Düz Dünya Akademicileri, Düz Dünya safsatasını desteklemek için uçuşlardan yola çıkmaktalar. Bunun için de, Güney Yarımküre'den uçuşlara örnek veriyorlar.
Mesela şurada bir ölçüm yapalım. <clears throat> Diyelim ki Sao Paulo'dan, Brezilya'nın galiba başkenti oluyor, Cape Town'a gitmek istiyorsunuz. South Africa. Bu ikisi arasındaki mesafe 6377 gözüküyor küre dünyada. Ve en kısa mesafe bu. Yani sizden beklenen yani bir uçak için <clears throat> bir rotası eğer dünya küre olsaydı böyle bir şey olması gerekirdi. Ama gidiyorsunuz Sao Paulo'dan Cape Town'a uçuş şeylerine bakıyorum. Google Flight'ten. Direkt uçuş yok. Direkt hepsi görüyorsunuz işte one stop, two stop, three stop. Bir tane bile direkt uçuş yok. Eğer dünya küre olsaydı yani bu ikisi arasındaki mesafenin kolaylıkla gidilebilecek bir direkt uçuşu olması gerekirdi. Bir tane bile direkt uçuş yok. Eğer dünya küre olsaydı yani bu ikisi arasındaki mesafenin kolaylıkla gidilebilecek bir direkt uçuşu olması gerekirdi.
Düz dünyacılara göre, Brezilya Sao Paulo'dan, Güney Afrika'nın Cape Town şehrine doğrudan bir uçuş yokmuş. Tüm uçuşlar aktarmalıymış ve bu da düz dünyanın kanıtıymış. Dünya küre ise bu iki şehir arasında direkt uçuş olması gerekirmiş. Yani düz dünyacıların kendi mantığına göre de, bu şehirler arasında direkt uçuş varsa dünyanın küre olduğu kanıtlanmış oluyor. Bu iki şehir arasında direkt uçuş olup olmadığına bir bakalım. En bilinen bilet arama sitesine girip Sao Paulo'dan Cape Town şehrine aktarmasız uçuşları Ocak ayı için araştıralım. Gördüğünüz gibi haftada iki kez çarşamba ve cumartesi günleri aktarmasız uçuşlar mevcut. Düz dünyacıların yalan attığı gibi bir durum söz konusu değil. Doğrudan uçuşlar var hem de haftada iki kez. Bu bile düz dünyacıların küre dünyayı kanıtladığı anlamına geliyor. Uçuş detaylarına tıklarsak 6 Ocak için aktarmasız olduğunu görüyoruz.
Bilet detaylarında ise uçuş kodu SA227'dir. Bilet al deyip Güney Afrika Hava Yolları'nın sitesine gidiyoruz. 6 Ocak için aktarmasız bir uçuş var. Gerekli bilgileri doldurarak sizler de bilet alıp uçabilir ve kendi gözünüzle görebilirsiniz. Yalan atmanıza hiç gerek yok. Şimdi de uçuş detaylarına bakalım. Uçuş arama sitesine uçuş kodunu yazarsak en son 27 ve 30 Aralık'ta uçuşların yapıldığını görüyoruz. 3 Ocak'ta da bir sonraki uçuş olacak. Son uçuşun detaylarını incelersek uçuşun 7 saat 15 dakika sürdüğünü görüyoruz. Hiçbir aktarma yok, Atlantik Okyanusu üzerinden iki ülke arasında uçuş yapılıyor. Airbus A330 ile gerçekleştirilmiş bu uçuş. Evet düz dünyacılar, bir yalanınız daha patladı. Ama burada bırakmayalım. Mesafeler üzerinden de düz dünya palavrasını patlatalım. Çünkü bu uçuşu görünce siz, aslında düz dünyada da bu uçuş mevcut diye sallamaya başlarsınız. Düz dünyada bu iki şehir arası 14.229 kilometre. Küre dünyada ise 6351 kilometre. Uçuşun yaklaşık 7 saat sürdüğünü bir önceki uçuş sitesinden bulmuştuk. Mesafeyi uçuş süresine bölersek, küre dünya için uçağın ortalama hızı 907 kilometre çıkıyor. Ticari yolcu uçakları için mantıklı ve makul bir sayı. Düz dünya için aynı işlemi yaparsak ise, uçağın ortalama hızı saatte 2032 kilometre olmalı. Hiçbir bir ticari yolcu uçağı bu hızlara çıkamaz. Yani düz dünyada bu uçuşun yapılabilmesi imkansız. Düz dünyacıların örnek verdiği bu uçuş bile tek başına düz dünya dene saçmalığı çökertmek için yeterli.